Time to dilly-dally, let's get to it.
Grold of Game'de herkese merhaba, ben Resul. Bugün sizlerle beraber TheLab
If you would kindly divert your
TheLab oynuyor.
3.
eyes to the Experinator, we'll
bölüm. Yanımda Arda var.
Ben varım.
Aşke şu Aşke Arda.
find out which experiments we'll be doing today.
Ben de şöyle mavi bir şey. Ben de işte gördüğünüz gibi çok tatlı bir tavuğum.
Yanındayım.
Catastrophic failure!
Yiyin beni beyler.
Bu ne lan?
Neyse.
Whack-a-mob!
Katastrofi. Ve aa şey
O ne lan?
And
ya.
Whack-a-Mole'u biliyor musun? O ne?
build a snowman!
Ben de bilmiyorum.
Beyler öküz gibi ses geldi.
Snowman.
Şunu hemen kısalım.
Good.
Müzik. Abi müzik.
Great, in fact. Let's begin.
Resul oda baskını olursa şey ben hemen belki ESC falan basıp yetişebilirsem kapatırım mikrofonu.
Initializing teleportation.
Çok da sıkıntı.
Yetiş.
Arkadaşlar şimdi alışın siz buna. Bu ne abi, ben bunu hatırlamıyorum.
He. Şey bak TNT'ler patlayacak, Creeper'lar gelecek. En az hasarı yemeye çalışacaksın.
Hadi canım, bunu ilk defa oynuyorum, ciddiyim, yeni oyun. Bu arada ben tost yiyorum beyler, onu da söyleyeyim yani.
En az.
Bu arada arkadaşlar iftar oldu, o yüzden yok.
Lan bastım.
<laughs> O ne ya? Abi ben taktik buldum. Ayağıma taktiker. Oha, creeper ışınlanma. Oraya
Oğlum senin birincisin.
Oha nasıl? Ben taktik buldum çünkü bana hiçbir şey olmuyor. Hiç creeper bana gelmiyor biliyor musun? Aa diğeri de bak arkandayım oğlum, buraya gelsene, burası daha mantıklı. Hiç buraya creeper gelmiyor. <laughs> Za. Lan getirme lan şerefsiz. Allah siz ne yaptın ananı? Lan tamam. Tövbe tövbe. Lan niye lan birinci olmaktan bitti?
Aa!
Niye ben birinci değilim? Lanet olsun.
Oğlum ben çok kötü oynadım bu el.
Olsa çok... Oh, öyle çocuk mu olur? Ha kaç kaç. Za hadi birinci olmaya devam.
Bir şey diyeceğim. Şu normalde level yerine yazan da ne yazıyor?
Kanka 67 o önemli değil. Aa ikinciyim.
Hayır, ona göre şey oluyor. O yediğin hasar.
Aa 101. Aa 100 neyse. Yine ben taktiğe geldim. Taklaya neyse.
Geliyor.
102 oldu ya. 1-1 hasar alıyorum ama niye ben ikinciyim?
Ben 279'um.
Vay ağzına tüküreyim o kadar. Abi Creeper. O Creeper'ı. Hadi abi ikinci bitirmek istiyorum. Allah'ın aşkına şunu da var ya, ikinci olsam var ya. Neyse şimdi bir şey demeyeceğim. Neyse demeyeceğim. Oh, abi kafamda patladı. Şerefsiz bu. Aha ikinci koş. Run Forrest run. Buraya sal.
Bak bir şey diyeceğim.
Allah belanı versin.
Ben senin önündekileri kendime çekmeye çalışacağım. Beyler beni takip edin Resul.
Oğlum. Aha ikinciyim.
Oha ben sonuncu olmuşum.
Kanka bomba var ya, o önemli değil zaten. Kanka bomba kafama düştü daha göreceksin. Dur tost yiyeceğim bak.
He.
Ya şunu hiç sevmiyorum ben. Bunda sıfır olacak.
He abi. Bunda PvP ya oku iyi kullanman lazım.
Lan tostu buz gibi ya.
Tamam. Elimize veriyorlar yayı oku.
Ver. Kanka bu videoya şey ekleyeceğim başına, uyarı ekleyeceğim. Eğer oruç tutarken izlemeyin falan ne bileyim.
Yani bence
Ben tam zamanında gidip yemek yiyen video çektim ya. Böyle bir şey yok ya. Ya abi adam gibi.
Abi ben Resul'ün yanında değilmiş. Yanının yanındayım.
Hani lan gördüm.
Abi ilk üçte ikimiz de yokuz ya.
Abi nasıl olacağız? Şu abi şunda çok pro var. Direkt vuruyorum. Ama ben taktik buldum. <coughs> Yere düştüklerinde bazen ölmüyorlar böyle.
O vurdu zay.
Oradan kafalarına sıkıyorum. Beyler size bugün bir hikaye anlatayım. <coughs> Sesim çok boktan gelebilir. Sebebi şu. Ben bugün boğuluyordum eğer. O kadar çok 2-3 litre su yutmuşumdur yani. Bir de arkadaşlar çocuğun biri boğuluyordu.
Yani bugün
Ben de gittim onu kurtardım. Sonradan da kendim boğuluyordum ağzım şey. Abi bildiğim <coughs> boğuluyorum ha.
kurtarırken kendi boğulacak.
Yok abi kurtarırken değil de. Hani zaten yakındık da o çocuk şimdi yüzme sırası ona gelmişti. Yüzüyordu. Gol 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 falan yaptı. Heyecanlandı. Tuttuk hemen.
Hoca bir şey dedi mi?
Hayır abi hoca fark etmedi bile. Kanka o veliler izleyebilir şimdi bir yerden. Orada şimdi onun babası şerefsizler, ha pislikler, şerefsizler, hıyarlar falan diye bu hocaya falan sövmüş. Niye bakmıyorsunuz lan çocuk ölüyor falan diye böyle ana bacı sövmüş.
Sana altın mı verdi?
Altın?
Bildiğin altın.
Niye versin ki oğlum? Fark etmediler bile.
Çocuğunu kurtardım.
Fark etmediler bile.
Keşke diyeydim ben senin çocuğun.
Arkadaşlar tuttuk. Kanka şimdi bak. <laughs> Çok keşke adam Allah sen çocuğu ben kurtardım yoksa ölecektim lan, çuval gibi sürünecek. Çuval.
Direkt üçüncü olarak başladın.
Kanka bunda birinci olursam farkında mısın bilmiyorum ama ikinci olabilirim.
Aynen.
Bunda taktik var biliyor musun?
Aynen biliyorum.
Kule yapıyorsun sonra öküz gibi. Azıcık ben kartı bağlıyorum. Hesaplarsan çok iyi oluyor ama. Bir de kanka birbirini trolleyemiyorsun, onu keşfettim ben. Hop hop. Hop tamamdır. Of oyunum ne kazıyor lan, kazma lan o benim lan, adam mısın lan sen nesin? Dur azıcık daha al. Arda?
Efendim.
Ha, tamam. Yaşamıyorsun sandım ya. Yo ben ya yo yaşamıyorum falan. Hop hop çok güzel. Kaçıncıyım aga abi? Öküz gibi hayvan gibi şey yapanlar var ya. Niye hayvan gibi şey yapıyorlar ki? Ya ağza adamı trolledim. <laughs>
Dur. Hadi ben yapıyorum, başlıyorum ikisi.
Aa, kasması gitti za. Ben kartopu atıyorum. Yok aga bu kötü ya. Bu yılda snow nedir ya? Abi bir dakika 59. Aa, o kadar mı yapılmış anlamadım. O kadar mı yapmam lazım anlamadım. Ya şu da eğlenceli ama yani yapamıyorsun. Adama makro açan çok vardır bunda biliyor musun? Direkt tek atıyor zaten.
Aynen.
Şunda makro açan çok vardır. Oğlum senin makro var, makroyu kullanamıyorum. Ağzına kafa attım ama artık. Kaçıncıyım aga? 2, 4, 5.
Belki sen üçüncü olursun.
Ben 5.
Aa, olamadım olamadım.
Bitti bitti. Üzüldüm. Neyse arkadaşlar.
İkinci partta.
İkinci part yok aga. Gerçi birleştirebilirim.
Tek part mı?
Gerçi birleştirebilirim. Neyse arkadaşlar bir dahaki partta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ha tamam 6'dan devam etti.
Merhaba.
Lan bir an 0 lan tamam kronometre. Devama bastım 6'dan devam etti bize. Yoksa mevzu çıkartırdım var ya. Telefonu keserdim.
Samsung'a giderdim.
Lan sus lan köylü.
Oğlum Samsung sanki bizim şeyden ünlü olacak.
Kanka Samsun Samsun.
Hı. Bak şu, sadece sonuncusunu seviyorum. Elektrik.
Aynen ben de. Ya Bot Wars çok laglı ya.
Aynen. Bir de şey VK mod da çok laglı. Tabi söyleyebildiysem.
O lag, yani laglı şey de.
Laglı değil de ben yapamıyorum işte.
Yani <laughs> ya evet yapabileceğim hemen bahane yapak da.
Hareketi.
Kanka bu şey değil miydi? Bu nasıl bir şeydi? Botları bilmiyor muyduk?
Aynen bota biniyoruz. Sonra birbirimizi vuruyoruz. He bak mesela bindik.
Dem baba. Neyse. Onun copyright yoktur lan. Ağzına. Ya niye böyle kötü şeyler yapıyorsunuz? Hayır tavukların ya bak baba Crysis bak. Yok ha Crysis. Yok Crysis. Ya bak abi botuma sıkmıyorlar, gidiyorlar bana sıkıyorlar. Öküz müsünüz ya?
La öl. Oha ben yukarı çıkıyorum. <laughs> Baksana. Oha.
Hadi canım. Kanka benim mouse'umun sağ kliği çalışmıyor biliyor musun?
Bak.
Çaktırma.
Oha nasıl oksun?
Sıkamıyorum işte. Seni gördüm sağa doğru geliyordum ama gelemedim. Vurdun mu? Vurdun mu? Kaza yaparım lan. Siz kimsiniz oğlum? Kaza yapsak ne olur acaba?
Bilmiyorum.
Aaaa, bıcı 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 bıcı. Ağzına ettim onu. Aa seni gördüm baba nasıl baba?
Koru beni. Öldü.
Arkamdaydın da beni öldürdüler. O Murat Paşa kardeşimse ya. Ne oldu pampa?
Lan. Önümde adam varmış.
<laughs> Size göre. Kanka ben kendi botumu kırarım. Tükürüm böyle şey mi olur? Kıramıyormuş. Vaa ben buradan pustum kanka sniperlık yapayım. Kanka TF2 çeker misin?
Hı.
Yüklersem tabii. Ben daha Steam'i yüklemedim.
8 dakika olmuş. Ha tabii. Bu arkadaşlar yani Steam yüklemeler o kadar ezik değil, şey formattan geldi.
Aynen tamam.
Kaza yapınca şeylerimiz dönüyor öyle. Yan yan yatıyor botlar, çok güzel oluyor ama ölmüyorsun.
Oha ben bir an Allah lan.
Kanka hayır yapma.
<laughs> Pardon.
Kanka ben vurarak kırıyorum herkesi, biliyor musun? Gidiyorum arkası diye.
Aynen ben de öyle yapıyorum. Ben bir ara gaza geldim böyle.
Aa, öbür türlü alamıyorum kimseyi.
Herkesi vuruyordum ama. Oha. Oğlum çok kötü oynamışım ben. Ben kötü oynuyorum.
Hayır ya.
Yani işin içinde ok varsa ben kötüyümdür. Bir şey bek. Resul solundayım bak pampa.
Ne?
Selam. Tavukları pişirmişim.
Lan ne diyorsun lan sen, çarpıcı olup Allah seni çarpar. Neyse.
Resul ben sana ok atıyorum.
Lan sapık mısın? Sen beni görüyor musun sen benim ne yaptığımı?
Aynen görüyorum.
<laughs> Ben sana o kadarım adam olacak. Tavuklar en üstün varlıktır falan, tövbe tövbe.
Tövbe tövbe. Oğlum din dersinde görmediniz mi? Hoca anlattı ya. İnsan...
Aa doğru, din dersinde hoca dedi ki ben tavuk dünyanın en üstün varlığıdır dedi.
Tövbe tövbe.
Demedi öyle bir şey yok. Şimdi din hocası kanka 100 like geliyor, o 100 like'da din hocasının arkadaşları.
100 dislike din hocasının öğrencileri.
<laughs> Çok güzel olurdu lan. 3 dislike din hocasının çocuğu falan. Evet, güzel olur.
Tövbe tövbe.
Ya bak senin için 3. olacaktım, olamadım. Neyse boş ver. Ben intihar ediyorum. Ben şu an senin arkanda duruyorum. Senin arkandan bıçaklıyorum pampa. Ben izliyorum şu an.
İşte
Herkes ok atıyor, ben herkes izliyor. Çok... Oo, Assassin's kız var lan ya. Oo. <laughs> Aa yanımda kimse yok. Baksana benim yanım boş. Sağım boş.
oha.
Baksana.
Adam oyundan ayrılmış.
Ya baksana lan. Adam mısın oğlum sen? Ya bak, bak boş.
Bakıyor. Resul ben okumu sana atıyorum. Atamıyorum.
Sağa bekle atarsın. Ben sana yumruk atıyorum. Gel lan vs lan. Kimsin oğlum sen? Gel yumruk yumruk almaz.
Ama ben hala ilk üçe giremedim mi ya?
Lan nereye gireceğim oğlum, adama çatır çutur vuruyor.
Oğlum 215 puanım var ama hiçbir şey tabii yok.
Hack kapmışlar. Oğlum hack kaçmış.
Oha ben en sonuncu olmuşum yine what?
Hani lan? Oğlum o en son önemli bir şey değil ki, o öylesine rastgele.
Ben de birinciyim ama sondan işte. O da bir fark.
Ehe. Şu çok eğlenceli.
Kek.
Şu çok bayağı eğlenceli. Değil mi?
Aynen böyle koşuyorum falan.
F5. Sen F5 ile mi yapıyorsun yoksa first person mı?
Normal.
Evet, tamam ben de first person yapıyorum da. F5 yapmak daha iyi diyorlar da önünü göremiyorsun lan kendi tipinde.
Aynen.
Oha direkt öldü lan. Ay yazık lan, Allah çarptı lan ya.
Lan ben de öldüm.
Aa, niye öldün lan? Eliminate diyor. Yoksa sen did you see that?
<laughs>
Hayır, slow motion yapacağım. O kadar işsiz değilim. Daha o kadar yani daha o kadar abonem yok. Onu yapacak kadar yapamam. Şimdi yapma abi, yapma abi. Abi kafanı yiyeyim abi. Abi gözündeki kılları yiyeyim abi.
Abi sese gel. Ben de geç yükleniyor biliyor musun? Video var ya. Renkler geç yükleniyor kanka.
Efendim.
İşte renkler geç yükleniyor, bir anda karşıma kırmızı falan çıkıyor. Abi, abi yapma abi, gözündeki tipleri yiyeyim abi.
Jumpscare gibi.
Aa! Yaşıyorum, sıkıntı yok. Aa, yapma bak Crysis abi, büyüksün abi.
4 kişi kaldı.
Abi ağzına yüzüne, abi ağzına yüzüne. Aa, yaşıyorum. İzliyor musun sen beni? Daha demin dünyanın en epik hareketini yaptım var. Daha demin bana madalya taktılar. Allah Allah Allah. Kanka beni izliyor musun? Kanka. Aa, Arda öldü beyler. Ben Arda için El Fatiha.
O da baskını.
Arda yaşıyor mu?
Evet.
Ha, hani niye cevap vermiyorsun lan sen bana?
O da baskını.
Kaç? Oha, iki tester kaldı. İki kişi kaldı. Biri ben. Abi ilk defa bu kadar ilerledim. Şu an kendimi full HLL çakıyorum. Hadi abi alırım abi. Alayına tek. Allah.
Alırsın inç.
Kanka ben yürüyerek gidiyorum bildiğin. Yendim lan. Ağzına tükürdüm onu.
Helal. Helal. Helal.
Ağzına tükürdüm. Ve üçüncüyüm, üçüncüyüm, üçüncüyüm. Baksana.
<laughs> Ben yine son.
Aha, dem baba, dem baba. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Neyse.
Resul abi. Resul abi.
Kanka para at dans edin. Dur. Bende arkadaşlar dolar var da o dolar oyuncak tabi, not defteri.
Resul abi.
Vay, para ver. Para. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter herhalde. Hem birinci de olduk. Çok güzel, çok güzel, çok iyiyiz. Arkadaşlar bir dakika. What the fuck, ok fuck. Bana küfür ediyorlar. Siz kimsiniz oğlum? Tavuğa mı küfür ediyor yani?
Bir chatten kim kedileri sever dedi.
Hı? Ne?
Biri chatten kedileri kim sever dedi.
Kediler ne yapar? Neyse kanka. Ne diyeyim ben? Videoyu bitireyim mi? Bir el daha takma.
Bitir. Bitir.
Hemen bitireyim. Dur şimdi. Şu camı sileyim de. Ay, Girl, arkadaşlar, The Lab'ten bugünlük bu kadar. Başka bölümlerde, başka TheLab bölümlerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye bye. Uy, uy, uy. Gulu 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 gulu.
Bay bay.